Merhabalar, ben Ahmet. Avengers Infinity War filmi Basic Captain America figür incelemesi videoma hoş geldiniz. Kaptan Amerika figürü koleksiyonumda yer alan 15 santimlik bir figür. Avengers Infinity War filmi baz alınarak yapılan bu figür benim ilk Marvel figürüm. Güzel de bir anısı var. Figürü Hasbro markasının yaptığını söyleyeyim. Basic bir figür, paketiyle almamıştım fakat paket içeriğinde figürün kendisi, Black Panther'ın kendisine verdiği kalkanlardan sadece bir tanesi ve de kalkana takılan sarı renkte bir sonsuzluk taşı. Bu sonsuzluk taşı aksesuarları tam bir saçmalık bana göre ve de kalkan da bende mevcut değil. Kaptan Amerika lacivert ağırlıklı bir kostüme sahip. Onun dışında kahverengi eldivenleri, kemeri ve de omzundan sırtına doğru giden kalkanı taktığı bölüm mevcut. Şu karın bölgesine gelecek olursak kırmızı, koyu kırmızı ve de hani kirlenmiş bir beyaz renkte şeritler var. Buradaysa eskiden taktığı yıldızı sökmüş durumda ve de hani pantolonun bu şekilde lacivert devam ediyor. Son olarak da siyah botlarını görüyoruz Kaptan Amerika'nın. Figürün Kaptan Amerika'ya benzerliğine bakacak olursak suratının benzerliği tam bir fiyasko. Sadece burnu Chris Evans'ın burnuna benziyor bana göre. Bunu da detaylarda göstereceğim. Saçlarının daha uzun olmasını beklerdim. Aynı şekilde sakallarının da. Karın bölgesindeki renk seçimleri hiç olmamış. Filmde bu kadar açık ve belirgin değildi bu renkler. Kırmızı ve beyazdan bahsediyorum. Pantolonu gayet yerinde. En azından bir basic figür için hani bu dediklerim. Şimdi basic figürü adı üstünde neden bu kadar eleştiriyorsun diyenler olabilir. Bunlara da diyeceğim bir şey var. Mattel'in DC için gerek benzerlik, işçilik ve detaylar olsun gerekse de eklem konusunda basic figürlerinde Hasbro'ya fark atmış durumda. Hasbro da basic figürlerine biraz daha önem veremez mi diye düşünüyor insan. Chris Evans'ın canlandırdığı Kaptan Amerika MCU'da en sevdiğim karakterdir. İlk olarak Kaptan Amerika İlk Yenilmez filminde gözükmüştür. Bu hali ise Civil War sonrasında kalkanı bıraktığında bir suçlu olarak arandığında Infinity War filminde gözükmüştür. Birebir dövüşte ve de hiç bilmediği bir silah da olsa hızlıca en iyi şekilde kullanma konusunda ustadır. Buna hani Mjolnir örnek verebiliriz. Black Panther'ın kendisine verdiği kalkanları örnek verebiliriz veya Proxima Midnight'ın kendisine fırlattığı silahı örnek verebiliriz. Şimdi figürün eklemlerine bakalım. İlk olarak kafası 360 derece dönebiliyor. Sonrasında yukarı en fazla bu kadar. Aşağı en fazla bu kadar. Yana doğru döndüğünde de hani yukarı aşağı oluyor. Kolları bu şekilde 360 derece dönüyor. Yana en fazla bu kadar açılıyor. Burası zaten sınır. Onun dışında şu şekilde hem böyle hem böyle. Dirsek kısmı bu şekilde dönüyor. İstediğiniz bir yöne doğru katlayabiliyorsunuz.
Diğer kolu da aynı olduğu için göstermeyeceğim. Ayaklarında da sadece, hatta bacak diyelim buna. Bu şekilde ileri. Geriye de hani benim az önce gösterdiğim buydu. Geriye de şu kadar gidiyor diyebilirim. Şimdi figürün detaylarına bakalım. İlk olarak yüzü bu şekilde. Şöyle yana doğru da döndüreyim. Hani burnu biraz benziyor demiştim. Burnu bu şekilde. Boya lekeleri var burnunda. Saç detayları ve sakal detayları. Arkadan görünümü. Diğer yandan görünümü de böyle. Şimdi göğüs bölgesine bakalım. Yıldızını söktüğü kısım. Karın bölgesi. Kemeri. Şöyle kollarına da bakalım. Biraz yana çevireyim. Hafif detaylar var şuralarda. Ellerinin biri kapalı, biri açık. Bunu da söyleyeyim. Biri yumruk şeklinde, biri ise bu şekilde. Pantolon detayları ve de botları. Şöyle bir botuna bakalım. Ve de arkadan da bakalım. Hızlıca şöyle. Evet. Detaylar bu şekilde.
Figüre puanım 10 üzerinden 3. 3 puan da hani sade düz bir figür olmayıp kıyafetteki kırışıklıkları sayesinde aldı diyebilirim. Kafa zaten berbat, almanızı da önermem. Hele ki bir AVM'den ya da oyuncak mağazasından sıfır bir şekilde almayı hiç düşünmeyin derim yani. Avengers Infinity War filmi Basic Captain America figür incelemesi videomun sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca 2019 figür koleksiyonum videomu izlemediyseniz izleyip incelememi istediğiniz figürleri yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.